Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte telefona, Android telefona nasıl L P installer Lucky Patcher indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'a gireceksiniz. Buraları, yalnız buraları silelim. L P installer'e buradan tıklayacaksınız. Tam. Şu değil, tam şunu seçeceksiniz. Bakın şurada görüyorsunuz. Download Lucky Patcher. Buradan aşağı iniyorsunuz. Ve şuradaki Download L P, L P installer on bir nokta üç nokta sekiz A P K indiriyorsunuz. İndirelim. Tıklayalım. Bu uygulamayı bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Biz yükleyelim. Bu, buraya geçin. Burayı ben atlatmak istiyorum. Yine de bakın şu yine de yükleyin tuşuna tıklayacaksınız. Yüklemeye izin verelim. Böyle bir uyarı çıkabilir. Yükleyelim. Güvenli olmayan uygulama engellendi diyor. Arkadaşlar burayı siz boş verin. Burası bir şey değil. Yine de yükleyelim. Uygulama yüklendi. Tüm dosyalara erişim. Lucky Patcher'ı L P installeri kaldırdık. Burada bakın L P, zararlı uygulama bulunmadı yazısı. Tarayalım.
Evet. Umarım videomu ve yalnızca şurayı da yapalım. Şunu şuraya araya alalım. Şunu şuraya koy. Bunu da buraya koyduk bu tamam. Ve videom bu kadar, bu şekildeydi. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.